Sayın izleyiciler, Oxford Üniversitesi'nin dijital çivi yazılı tabletler kütüphanesindeyiz. Burada Sümerler hakkında aklınıza takılabilecek birçok sorunun cevabını bulabilirsiniz. Teknoloji başlığı altında iki tablet paylaştıklarını, iki tabletin linkini paylaştıklarını görüyorum. Bunları sizinle paylaşmak istedim. İlkine bakacak olursak, buradaki tabletin bir yapı planı olduğu gözümüze çarpıyor. Basit bir kroki olduğunu zannetmiyorum. Çünkü dikkat ederseniz her tarafında bilgi veren yazılar var. Gayet orantılara dikkat edilerek düzgün çizilmeye çalışılmış görünüyor. Sitedeki bilgilere bakarsak şöyle yazıyor. Zemin planı, bir kat planı. Ur üç periyodunda bulunmuş. E, milattan önce iki bin yüz iki bin aralığına tarihlenmiş. Yani günümüzden yaklaşık dört bin dört bin yüz yıl öncesine ait bir, o aralığa ait bir plan arkadaşlar. Bir yapı planı. Ve yine hakkındaki açıklamaya bakacak olursak dış duvar kalınlığının üç kübit kadar olduğunu söylüyor. İç duvar kalınlığının ise iki kübit kadar olduğunu söylüyor. Bu bayağı kalın demek, çünkü kübiti metreye çevirecek olursak iki kübit yaklaşık bir metre ediyor. üç kübitin ise yaklaşık bir nokta dört metre ettiğini görüyoruz.
Bu kadar kalın dış duvarlar olması buranın önem verilen bir yapı olduğunun işaretidir sanıyorum. Ee, ayrıca merkezinde e, niş odası olduğunu söylüyor. Mihrap odası olduğunu söylüyor. Tabii bildiğimiz duvar girintisi şeklinde bir mihraptan bahsetmiyor. Koca bir odanın tamamı mihrap olarak adlandırılıyor. Duvarların hem bu kadar kalın olması muhtemelen şura kastediliyor, hem de merkezinde bir niş odasının olması, mihrap odasının olması bana şunu düşündürüyor. Herhalde bir tapınağın ilk zemin katına ait olabilir gibi düşündürüyor. Fakat o şekilde açıklamamışlar. E, direkt zemin planı olduğunu söylemişler. Fazla da yorum katmak istemiyorlar anladığım kadarıyla. Kesin olmayan şeyler söylemek istemiyorlar bu sayfada. Bulunduğu müze hakkında ne diyor? Manchester Üniversitesi kütüphanesinde bulunuyormuş. İngiltere'deymiş şu anda tablet. Tabi bu da ayrı bir dram aslında. Irak'tan çıkan tabletlerin İngiltere'de, Amerika'da bulunmaları. Ee, burada tabletin üstten, yanlardan görünümünün de resimleri var. Şöyle ön yüzüne hep baktık. Arka tarafına bakarsak kayda değer bir şey görünmüyor sanırım. Müzedekilerin galiba kendileri için koyduğu bir işaret. Yan taraflarda pek bir şey yok gibi. Fakat şu yana baktığımız zaman sanki anlamlı bir yazı var. Evet. Görülüyor. Ee, katiplerin kalem olarak kil üzerinde kullandıkları aracın ucunun bıraktığı işaretler gibi işaretler bunlar. Ee, okuduğum kadarıyla e, başka bir yerde Mezopotamyalıların tablet kütüphaneleri oluyormuş. Binlerce tableti muhafaza ettikleri bir kütüphane düşünün. Ee, aradıkları tablete kolay erişebilmek için hatta bazı katalog tabletler yapmışlar. Ee, sanıyorum Burada tabletin kenarında bir yazı olması da tablet içeriği, tablet başlığı, tabletin ismiyle alakalı olsa gerek. E, kütüphane içinde tablete belki kolay ulaşılması içindir gibi düşünüyorum. Bizim de kütüphanelerimizde, kitaplarda kullandığımız gibi. Şöyle bir genel isterseniz göz gezdirelim plana. Mihrap odası sanırım burası. Ve geri dönelim. Ee, ikincisine bakalım. İkincisinin resmi de burada. Bunun farkı maalesef e, açıklamalarında çok az bilgi var. Almanya'da, Berlin'de bir müzede bulunuyor. Hangi döneme ait olduğu söylenmemiş. Dahası e, çevresi dahi yapılmamış galiba. Ya da bizimle paylaşılmamış. No translation diyor. Baktığımız zaman resmine biraz da büyütelim isterseniz. Ee, diğerinden daha açık görünüyor sanki, bir yapı planı olduğu daha net görülüyor. Her tarafında yine yazılar. Ee, tabii diğerinden daha fazla tahrip olmuş. Belki tarihlendirme yapılmasının önündeki engel de o olmuştur. Biraz daha büyüteyim isterseniz. Şöyle bir üstünden geçelim. Evet, bu Oxford Üniversitesi'nin dijital e, çivi yazılı tabletler kütüphanesine gelerek Sümerler hakkında birçok aklınıza takılabilecek sorunun cevabını bulabilirsiniz. Şurada da başlıklar görülüyordur sanırım. Temel konular, genel Mezopotamya tarihi, yöneticiler, krallar, işte inanışa dair e, çeşitli mühürler, o dönemin bilimi, matematiği, teknolojisi vesaire birçok konuda çeşitli bilgilere ulaşabilirsiniz bu siteden. Açıklamalar kısmında linki verilecektir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.